Şimdi Tedesco'dan sonra ne oldu bu Fenerbahçe böyle oldu diye düşündüm. Doğru mu? Mourinho'nun o hani iki haftada bir, üç haftada bir sürekli on bir değiştirmesi, bir haftada bir. Yani bir hafta bir on bir, ikinci hafta bir on bir. Galip gelen takım bile değiştiren bir teknik adam vardı. Bu iş böyle gitti, gitti, gitti. Şimdi Tedesco'da çok önemli bir şey yakaladım. Bir, senin söylediğin ısrarla ve hepimizin kabul ettiği, büyük takımların yapması gerekeni yaptı. Önde basıyor. Bak Antep'e nefes aldırmadı ki Antep son haftanın yıldız takımı. Burak Hoca'yı göklere çıkardık burada.
Ama Fenerbahçe'yle oynuyorsun.
Ama bastı şimdi Fener ama. Kafadan girdi oraya Selim abi.
Yani iyi diyorum.
Önde oynadı.
O da çok açık oynadı.
Tamam. Ya bu var ama Fener ön...
Ona müsaade etti yani gelmesine.
Ha tabii ama bir de abi ne var burada? İstikrarı sağladı. Bakın şimdi Fenerbahçe'nin on biri hemen hemen artık aynı çıkıyor. Birçok bir değişiklik yok. Bakın kalede Ederson oynatıyor. Sağ bekte Samedo oturdu orada devam ediyor. Ortada Skriniar Oosterwolde'yi oynatıyor. Sol ayaklı bir stoper kullanıyor ki doğru bence yapıyor hoca burada. Solda da Brown, Archie Brown oynatıyor. Ve ortada çok önemli. Yani orta sahasında bir istikrar yakaladı bence. İsmail Yüksek'le Alvarez. Bu çok önemli. Aa, ardından ne oldu? Bizim Beşiktaş'ta hep takdir ettiğimiz, dünyanın önemli oyuncuları dediğimiz o dönemde müthiş bir futbol oynayan Talisca bugün sahneye çıktı. Ben ilk kez Talisca'yı bu kadar istekli, arzulu ve iyi gördüm. Bak.
Ama yani son on
Abi, a,
Bir şey demiyorum.
beş dakika oynadı.
Abi çok bak şunu sevdim.
yetmiş sekize oyuna girdi.
Bir şey yapmak için bir şey yaptı yani değil mi?
Adnan boş bırakırsan, sevgili Adnancığım tamam da boş bırakırsan oynar.
İki tane gol attı adam. Önemli.
Bu işte tamam mı? Rahat top aldırırsan, düzeltirsen topu, hiç kimse çıkmazsa o adam da vurur gol atar.
Abi sana katılıyorum. Burak Yılmaz Fenerbahçe'yi analiz edemedi ama abi
Yani haksızsam söyle bana.
Ya zaten bak bu Burak Yılmazlar falan neden?
Fener'de bir istikrar var. Bak Fener'de bir istikrar var.
Bak e, hemen havaya giriyorlar. Hemen sen Gaziantep'sin yani bir defa takımını bilmen lazım. Karşıda bir Fenerbahçe var. Hemen hadlerini aşacak bir e, oyun anlayışı içinde.
Kendi haddini bilmedi yani doğrusu.
Ya kardeşim sen haddini bileceksin.
Evet.
Sen Gaziantep'sin. Sen Fenerbahçe'nin karşısında dokuz kişiyle saldıramazsın.
Gidemez. Çıkamazsın. Böyle olursun.
İspanya Türkiye milli maçını hatırla.
Aa, o da böyle oldu.
Hatırla abi. Adam açık oynadı.
Ha, milli takım.
Ben yeneceğim onu dedi. Altı tane tokat yedi.
Ama abi Tedesco kötü futbol oynatmıyor, iyi futbol oynatıyor. Ben yo yo bir şey demiyorum.
Ben bak yanlış anlama
Hayır, hayır o anlamda demiyorum.
Şunu çok beğendim yani
sakın.
Ben beğeniyorum abi.
Fenerbahçe'de maçtan sonra siz yayına buraya gelirken e, bütün oyuncular aynı Galatasaray'da yıllardır süregelen o tribünleri selamlama, coşku, şakalaşmalar, o gülen yüzleri, yani adamların ilk defa dişini gördük ya.
He.
Gülerken tebessüm eden bir Fenerbahçe topluluğu gördük. Acı çekmeyen, e, rahata kavuşmuş, huzura ermiş bir oyuncu topluluğu gördük.
Senin dediğin hep şey. O takım olma savunmadığın. Diyordun ya sen takım örnek verir.
Tabii Kerem Aktürkoğlu işte birisini kovalıyor, şakalaşıyorlar.
Tabii.
E, birbirlerinin kafasına vuruyorlar yani bir sevinç vardı.
Ama Serhat, Kerem oraya bir heyecan.
Neden yoktu Mourinho zaman? Hiç böyle bir şey olmadı.
Hiç yok. Kerem de oraya bir heyecan kattı ama.
Kattı.
Sen, sen deli misin?
Bak Talisca bile heyecanlı şimdi.
Kerem
Kerem orayı Kerem oraya heyecan tak.
Dışındaki arkadaşlığın, sevginin bütünleşmesi
sürüklüyor Kerem.
He?
sonucunda sahaya yansıyor bu.
Kerem takımı sürüklüyor, sürüklüyor.
Anladın mı? Dışarısı önemli. Dışarıda hakikaten birbirini mutlu edecek şekilde şakalaşıyorsan, oynuyorsan, ne diyorsan, anladın mı? E saha içinde de bu normal olarak yayılıyor tabii.
Abi vallahi adam, adam ben işte on bir değişmiyor, helal olsun. Hoca abi bak Okan'ın yaptığı ne Okan? Okan Hoca da hep aynı kadro çıkıyor. Üstüne bir iki tane değiştiriyor. Doğru mu? Ki kadrosu geniş diye Galatasaray Selim abi. Ama burada ya Tedesco bir takım yaratmaya başladı. Melakelik dediğimiz şey var ya. Hani siz yıllarca oynadınız, bizler de içindeyiz Serhat'la birlikte bu işin.
Doğru söylüyorsun.
Yani melakelik futbolda çok önemli.
Doğru
Çok
Şimdi bak
söylüyorsun.
önemli.
Ederson oynuyor.
He? Oynuyor.
Archie Brown oynuyor.
Oynuyor.
Oosterwolde kesik yemiyor.
Evet. Yemiyor.
Semedo, Skriniar, İsmail Yüksek, Kerem Aktürkoğlu, En-Nesyri, Asensio bu takımın şey olmuş.
Evet. Bitti.
Evet.
Doğru mu?
Burada e, Nene gayet iyi bir performans göstermeye başladı.
Heh. Bak. Başladı ki Nene eleştiriliyordu.
Evet.
Evet bravo. Bugün Nene de çok iyiydi. Daha iyi noktaya geldi.
Alvarez soru işaretiydi.
O toparlandı Alvarez.
E, aynen. Talisca yedek bıraktı.
Bak.
E,
Hak etti, yedek bıraktı yalnız.
Fred e,
Fred çok formsuz abi. Bak, bu, bak. Şu on bir bak şu on bir Serhat doğru
kulübede geçirdi. Sonra da aldı. Bence doğru dediği gibi doğru bir on bir yakalamak üzere.
yakalamak üzere.